Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ders yapmayacağız, bitki yetiştireceğiz dermişim. Yok hayır, bitki yetiştirmeyi öğreneceğiz inşallah. Evet, hangi bitki nasıl yetiştirilir, ne türlü şeyler yapılır, bunlara bakacağız. Hadi bakalım. Şimdi şöyle, e, mesela müstakil ev olan e, veya işte köyde büyükleri olan belki arkadaşlarımız bu anlamda şanslı olabilir. Köye gittiğinde en azından e, hangi bitki nasıl yetişiyor vesaire orada belki bazen kısmen görebilir bazı dönemlerde ama e, şehir merkezinde yaşadığımız için çoğu şey mesela tamam yiyoruz, seviyoruz. Mesela domates sevmeyen var mıdır? Erik çıksın diye can e, bekleriz yani. Mesela ben karnabaharı, ya burada yazılan çoğu şeyi severim. Hiç sevmediğim bir şey yok burada. Ama nasıl yetiştiğini nasıl bileceğiz, değil mi? Bilmiyoruz. Çünkü neden? Şehir merkezinde öyle bir alan yok çünkü. Ancak hep bir kursa gitmemiz lazım. Ne bileyim işte bununla alakalı bir, bir yer görmemiz gerekiyor yani ki yani öğrenebilelim. İşte biz de şimdi bunu dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle bitkilerin yetişmesi için olması gereken şey tohumdur. Her bitkinin bir tohumu vardır. Bu tohumlar uygun koşullar altında çimlenir. Yani toprağa ekilir. Belli şekillerde her tohumun bir ekiliş tarzı var. İşte şu tohumu şöyle koyacaksın. Bu tohumu böyle yapacaksın tarzında. Ekersin. E, o tohum birazcık sularsın. İşte çimlenmesi için, yani o tohumun kök salması için. Çimlenmek demek kök salması için ve filizlenmesi için ihtiyaç duyduğu üç şey var. Bir, su, ısı, ışık, güneş. Karanlıkta belli bir şeyden sonra bir çimlenme durur ve büyümez. Her şeyden yeterince olması gerekir. Çok sularsanız çürür, çimlenmez. Yeterince sulamanız gerekiyor. Yeterince hani sıcaklık olması lazım. Yeterince güneş görmesi gerekiyor. Hepsi yeterince olması lazım ki azı, azı az olduğunda çimlenmez, fazla olduğunda zarar görür. Çok fazla sularsan belli bir şeyden önce o tohum çürür gibi. Her bitkinin ihtiyacı olan su, ısı ve ışık miktarı farklıdır. Ona göre de bilmek lazım. Yani her, dolayısıyla her bitkinin yetişme şekli farklıdır. Örneğin, örneğin mesela elma, armut gibi meyveler ağaçta yetişir. Çilek gibi bazı meyveler toprağın üzerinde yetişir. Patates, soğan gibi bazı sebzeler toprağın altında yetişir. Domates, biber gibi sebzeler toprak üstünde yetişir. Ama hani mesela elma ve armut gibi meyveler ağaçtır yani. Onların yetiştiği bitki ağaçtır. Ama domates daha böyle e, bitki, yani ne derler ona?
Otsu bitkidir yani. Otsu bitki. Yani az yıllıklı mesela domates her sene dikilir. Neden? O domatesten bir sene verim alabilirsin. Ondan sonra tekrar fidesini yetiştirip domates fide mesela. Hani to- tamam e, tohumu toprağa yetiştirilip fide, fide haline getiriliyor ama o fideden bir tane ala, bir sene alabilirsin domates. İkinci kez o kurur yani gider. İşte kışa doğru. O yüzden bunlar az yıllıklı yani bitki, otsu bitkilerdir. Ama elma, armut çok yıllıklı bitkilerdir yani. Biber gibi sebze toprak üstünde yetişir. Sebze meyvelerin sulama, çapalama, gübreleme gibi işlerle bakımları yapılması yapılmalıdır. Bunların hepsini yaptım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. Köyde yaşadığım zamanlar hepsini yaptım. Sulama, çapalama, gübreleme hepsini yaptık yani. Evet, aynen öyle. Evet, şimdi domates toprak üzerinde yetişir arkadaşlar. Ağaçta yetişmez. Erik ağaçta yetişir. Keşke, değil mi? Yani ilk çıktığı zamanlar çok pahalı olur. Mesela tuza bandırıp ben yerim yani. Çok yerim, aşırı yerim. İnanılmaz yerim erik. Çok severim. Karnabahar çok severim. Toprak üstünde yetişir. Havuç sevmeyen yoktur zaten. Sevmeyen yoktur. Ben mesela küçük çocukken, tabii çizgi filmlerin de etkisi var ama babamın havuç tarlası olmasını isterdim mesela. Toprak altında yetişir. Portakal ağaçta yetişir arkadaşlar. Şu an zaten mevsimi, kış mevsimindeyiz. Zeytin ağaçta yetişir. Çok yıllık, hatta zeytin ağacı uzun seneler. Neler gördü neler tarzında da çok uzun yıllar dayanır. Çok dayanıklı bir ağaçtır zeytin ağacı. Turp toprağın altında yetişir arkadaşlar. Çok lezzetlidir. Yani böyle rendeleyip of limon sıktığınızda harika olur yani bence tavsiye ederim. Limon ağaçta yetişir. Tabii limon ağacı birazcık daha şey ama diğer ağaçlardan gibi biraz daha narin. Çok hani böyle dallanıp budaklanmıyor bildiğim kadarıyla. Yer fıstığı. Mesela bizim buralarda yer fıstığı hiç yok. Ben hiç görmedim yer fıstığını ama büyük ihtimal yer fıstığı deniz toprak altında yetişir bence. Evet. Yani yetişme tarzını hiç bilmiyorum. Yer fıstığının nasıl olduğuna dair bir fikrim yok. Yani tamam biliyoruz hani şeyden görüyoruz ama hani yet- bizzat şahsen görmedim yani. Şahsen görmedim yer fıstığı yetiştirilmesini. Marul zaten toprak üstünde yetişir. Mısır zaten toprak üstünde yetişir ama ağaçta değil de mısır dalı var. Mesela bu da mısır da şeydir. Az yıllıklı bir otsu bitkidir yani. Dalı serttir ama ağaç gibi değildir yani. Bir sene bir defa bir verim alabilirsin. Bir, bir sümek derler mesela. Değil mi? Koçan da denir şöyle bir şekilde. İşte sonra soyarsın, yersin yani. Üzerinde şöyle mısır. Değil mi? Çok severiz. Ben severim. İşte kaynatması, közlemesi harika. Süper olur. Çok da yerim yani. Tabii çok yersen <laughs> sıkıntı olabilir ama hani şu var yani hani bir senede işte iki, iki koçan ya da iki, iki sümek neyse e, alırsınız yersiniz. Sonra ikinci kez tekrar dikmeniz lazım. Üretemezsiniz ikinciyi yani. O yüzden az yıllıklı dediğim o. O su bitki dediğim o.
Evet. Bu da neymiş şimdi? Ha. Ben bunu biraz büyüteyim ama ya. Benim gözüm görmüyor yani. Allah'ım sabır yani. Vallahi yaşlanmışız gerçekten. Her yaşın güzelliği var ama. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başındaki büyüteci boyayalım. Ben tık, ben şöyle tik atayım arkadaşlar. Boyamakla uğraşmayayım. Yanına tik atayım ben, olur mu? Siz boyarsınız yani. Her bitkinin yetişme koşulları farklıdır. Doğru. Ormandaki ağaçların bize hiçbir faydası yoktur. Çok ayıp. Çok ayıp. Daha biraz önce anlattık. Çay, çay bol yağış olan yerlerde yetişen bir bitkidir. Rize hakeza öyle aynı şekilde doğru. Çayın yetişmesini de bizzat şahsen görmedim. Ama internette görebilirsiniz. Patlıcan toprak üstünde yetişen bir bitkidir. Doğru. Yeni bitki oluşmasını sağlayan tanelere tohum diyoruz. Evet. Böğürtlen toprak altında yetişir. Hayır. Böğürtlen e, toprak üstünde yetişir arkadaşlar. Yanlış. Her bitkinin ihtiyaç duyduğu su miktarı aynıdır. Yanlış. Antep fıstığı ağaçta yetişir. Doğru. Antep fıstığı ağaçta yetişiyor. Böyle sallıyorlar bir de değil mi onun şeyi toplamak için. Bir makine çıkmış hatta böyle. Bizim ülkemizde değildi galiba. Bizim ülkemizde de olabilir. Bilmiyorum. Görmedim yani. Antep'e gitmedim hiç. Bir tohumun yetişmesi için su, ısı ve ışığa ihtiyaç vardır. Doğru. Bitkiler kendi besinlerini kendileri üretirler. Yani ama bir kendi besinlerini kendileri üretirler. Ee, yani topraktan da alıyorlar ama ya. Şimdi topraktan alıyorlar. Bitki gübreyi topraktan alıyorlar ama kendine uygun şeyi çeviriyorlar. Doğru. Bitkiler kendi besinlerini kendi üretirler. Doğru. Her meyve sebze her yerde yetişebilir. Hayır canım, olur mu öyle şey? Narenciye mesela yetiştir bakalım doğuda. Göreyim yani. Narenciye yetiştiremezsin. Olmaz. Mesela biz fındık dikmiştik burada. Olmadı yani. Yetiştiremedik. Beceremedik mesela bizim Manisa'da. Böğürtlen, kuşburnu gibi meyveler çalılarda yetişir. Evet doğru. Çalı derler bunda. Yani küçük bir ağaç bunlar. Küçük ağaççık. Meyve ve sebzenin yetiştikleri mevsimler farklılık gösterir. Tabii ki kesinlikle. Bütün ağaçlar meyvede yetişir. Pardon. Bütün ağaçlar meyvede. Bütün ağaçlar meyve verir. Pardon. Ben meyvede yetişir ne ya? Bütün, bütün ağaçlar meyve verir. Hayır canım, vermez. Bazı ağaçlar sadece yeşil mesela şey veriyor mu? Çalı vermiyor mesela. Gerçek onun da kendine has meyvesi var ama yenmez yani. Hava, su ve toprak kirliliği bitkilere zarar verir. Tabii ki kesinlikle katılıyorum. Yeni yerleşim yerleri açmak için ağaçları kesmeliyiz. Yanlış. Kesmemeliyiz ama kesiliyor ya. Doğal dengenin bozulması hayatımızı olumsuz etkiler. Hem de nasıl? Of, çok fena. Portakal ağaçta yetişen bir meyvedir. Doğru. T, T, B, rik, E, D, rim. Tebrik ederim bence. Evet. Ben de, ben de sizi tebrik ediyorum. O bizi tebrik etti. Biz onu tebrik edelim değil mi? Evet. Haydi bakalım. Güzel bence yani. Gayet güzel. Bitkileri yetiştirdik ha. Ama gidip görmenizi isterim mesela. Böyle hani en azından sera, yani komşular varsa bakın yani arkadaşlar.
Sonra mesela şey, gerçek bunlar, bu tür videoları ben çok desteklemiyorum da hani işte diyor ya, yazık hayvanı kesiyoruz, gidip kasaptan alalım. Kasap ne <laughs> yapıyor yani, durumları var ama ya işin şakası tabii ki de. Yani şöyle bir şöyle bir bize marketler şunu da sunuyor. Sanki her sebze meyve her mevsim yetişiyormuş gibi. Aslında yetişmiyor. Sadece seracılık kullanılıyor. Aslında bizim vücudumuzun kışın domatese ihtiyacı yok, karpuza ihtiyacı yok. Kışın dondurma istediğiniz oluyor mu? Olmuyor. Ya benim olmuyor yani. Yazın belki oluyor. Yani her şey mevsimsel aslında ama biz biraz işte bu seracılık güzel bir meslek tabii ki ama biraz bozdu sanki. Biraz bozdu yani bence. Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde de doğadayız madem, yönümüzü nasıl buluruz? Buna bakacağız. Hadi bakalım. Ee, ona göre bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.